Herkese merhabalar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yağmur ve Bulut'la birlikte hafta sonu etkinliği yapacağız. Ters eve geldik. Hadi bakalım hep birlikte bugünün tadını çıkaralım.
Haydi gelin. Arkadaşlar bakın burada
Bunun adı nedir Yağmur?
Nasrettin Hoca eşeğiyle geziyor. Burada Nasrettin Hoca, burada da eşeği var.
Evet. Çok güzel.
Şimdi şirinlere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın Ankara bölgesi.
Ankara'da ne var ya Bulut?
Atatürk'ün mezarı tam orada.
Geliyorum Yağmurcuğum.
Bakın burada Ankara.
Minyatür Anıtkabir var. Bakalım.
Çok güzel arkadaşlar.
Çok güzel.
Hadi gelin şimdi size şirinleri göstereyim.
Haydi bakalım.
Bakın burada ne var? Evler var.
Yağmur, sence bu nedir?
Ee, Pinokyo.
Burnu uzayan neydi? Evet. Pinokyo. Pinokyo'yu oluşturan babası. Burada da
Burada da
Yağmur, bu ne şirin?
bu yere haşçı şirin.
Haşçı. <laughs> Evet bu.
Şaşkın. Burada da uyuyan keyif yapan şirin var.
Evet. Peki şu nedir?
Burada da benim gibi çalışkan bir şirin de var.
Evet.
Burada en sevdiğim karakter Şirin'e. Burada böyle yapmış, bunu bilmiyorum.
Bu çok kızmış Yağmur.
Evet.
Kızgın şirin galiba bu.
Bu da postacı galiba.
Evet.
Burada da ee, ne diyeyim arkadaşlar.
Babaların babası Şirin Baba.
Aynen öyle. Burada da benim gibi azman var. <laughs> Burada da
<laughs> Kötü insan Gargamel.
evet. Şimdi gelin. Burada da çok güzel çiçekler var. Evet arkadaşlar.
Kanalımıza misafirimiz var.
Evet.
Bu da Bade. Şimdi gelin.
Evet.
Tamam. Ben bak. Ben
Bulut'cum buradakileri de sen tanıt bakalım.
Tamam.
Bunlar nedir?
Gıdılık de. Gıdılık de. Merhaba. Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Sana da merhaba. O çok büyük. Bu cin arkadaşlar. Ne dilerseniz sana da merhaba.
Yağmur, Yağmur ve Bulut. Yağmur ve Bulut. Üç dilek hakkınız olsa ne istersiniz?
Ee, ben bir tane kedi kedim olmasını isterim. Bir de atım olması isterim.
Evet.
Bir de
Evet. Üç dilek hakkım var mesela.
bir de sonuncu hakkım zeki olmak.
Evet. Bulut sen ne istersin? Üç dilek hakkın olsa.
Ben zeki, ben zeki olmak, bir de e, Bugatti Chiron, yani bir araba çok iyi.
<laughs>
Yani beş bin kilometreden daha hızlı gidiyor.
Evet, üçüncü hakkın.
Hem de e, şey çok zeki olmak.
Ama onu söyledin.
O zaman tek kitap okumak istiyorum.
Tamam. O zaman diğer karakterlere gidelim.
Şimdi gelin. Anne geldiler.
Uhu. Hadi gidelim bakalım Bulut, gel.
Arkadaşlar bakın. Burada ne var?
Çok güzel banklar yapmışlar.
Burada bir tane şaşkın bir şey. Atımız var. Ay inek.
At mı? <laughs>
İnek. Burada.
Yağmur, beyaz atlı prense bakar mısın?
Evet çok güzel. Çok güzel. Böyle bu da prens.
Evet.
Burada.
Prensesin evi. Pamuk Prenses'in evi.
Evet burada Cüce la. Bakalım tıklayalım Pamuk Prensesi var. Cüce ne yapıyor? Yok bir şey.
<laughs> Yokmuşum, tamam peki.
Burada da şirinler var. Sayalım.
Şirinler olur mu, cüceler?
Heh, cüceler var. Cüceleri sayalım mı? Anne.
Hadi sayalım.
Öyle sayalım. Anne. Bir. Anne şuraya gidelim mi?
Gidelim.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dört. Beş. Altı, altı. Yedi. Yedi.
Evet.
Burada canım Pamuk Prensesim var. Anne şimdi oraya gidelim mi?
Hmm. Nereye?
Oraya.
Hadi gidelim.
Hadi arkadaşlar gidelim. Koşun.
Bulut. Bulut, bu karakterin adı neydi?
Arkadaşlar.
Bu karakterin adı neydi?
Hulk, Hulk, Hulk. Hulk, Goril.
<laughs> Hadi gidelim o zaman nereye istiyorsanız.
Goril. Hadi gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar çok komik bir şey.
Burada da trafik işaretleri var.
Burada kırmızı ışık, sarı ışık ve yeşil ışık.
O zaman ben sana çok iddialı bir soru soruyorum. Kırmızı ışıkta ne yaparız?
Durarız.
Sarı ışıkta ne yaparız?
Hazırlanırız.
Yeşil ışıkta ne yaparız?
Ve geçeriz.
Woohoo! <laughs> Aferin sana Yağmur. Bulut, sana soruyorum. Kırmızı ışıkta ne yaparız?
Ee, durarız.
Sarı ışıkta ne yaparız?
Hazırlanırız.
Peki yeşil ışıkta? Woohoo!
Hadi arkadaşlar gelin, daha bir sürü macera var.
Hadi gel bakalım diğer maceralara da bakalım.
Anne teyzeye gidelim.
Gidelim anneciğim. Hadi.
Arkadaşlar da e, sizin tam gelmenizi tavsiye ederim valla.
Hadi.
Hadi arkadaşlar gelin. Şimdi ters eve gidelim. Arkadaşlar Bulut yanlış söyledi galiba. Daha maceralar bekliyor bizi.
Daha maceralar bekliyor bizi.
Gelin. Anne ters eve gidelim.
Tamam, sırayla gidelim, olur mu? Önümüze gelen tüm karakterlere bakalım.
Ben ters eve gidiyorum.
Ama yalnız kalma orada, beraber gidelim.
Şuna bakın.
Bulut, sence bu nedir?
Evet.
Sence bu nedir?
Bu nedir sence? Çok güzel.
Bu bir dev adam. Etrafındaki insanlar onu tutmaya çalışıyorlar. Hadi geçelim mi?
Evet. Hadi gelin arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Hırsızlar şunlara bakın, çok çirkin.
Bunlar kim? Bunlar kim?
Hırsızlar ama çok çirkinler. Şunlara bak.
<laughs>
Ama köpek daha çok. Canım köpeğim benim. Gelin. Burada da Pamuk Prensesler var.
Pamuk Prenses olur mu anneciğim? Kırmızı başlıklı kız var.
Ay dur. Canım kırmızı başlıklı kızlar. Ben
Hadi soralım bakalım. Büyük anne, senin ayakların neden büyük?
<laughs>
<laughs> Peki senin ağzın neden büyük?
benim çünkü ben hasta olduğum için olabilir mi?
Hayır, seni yiyebilmek için. <laughs> Hadi gel bakalım.
Burada da arkadaşlar tık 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 var. Tık tık tık. Şimdi ters eve girelim arkadaşlar.
Girelim hadi.
Koşun.
Koş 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 koş.
Başım döndü.
Dikkatli ol.
Arkadaşlar. Oo, süpürge varmış arkadaşlar. Şunlara bakın.
Evet, Yağmur çok dikkatli ol, başımız dönebilir.
Ay. Ben gir, gir girmez hemen düşüyordum yere.
Hmm.
Ama en sevdiğim. Oyuncaklarım. Arkadaşlar bakın adama, her şey ters. <laughs> Şaka yaptım.
Evet, hadi gel bakalım.
Ay, başım dönüyor. Anne! Bu da çabuk gelmelisiniz.
Efendim oğlum.
Bu da Bulut'un odası.
Hemen geliyoruz.
<laughs> Burada da annemin misafir odası. Şimdi yukarı gelin.
Gelin bir de buraya bakın.
Şuna bakın.
Bir de buraya bakın.
Şuna bakın.
Buraya bakın, buraya bakın.
Mutfağa bakın. Gelin. Bakın. Bu ne lan? Çok güzel.
Bulut her zamanki gibi yine teknolojik aletlere meraklı.
Gelin. Bakın buzdolabına. Açalım.
Buzdolabı bile ters.
Bu da ne? Yemek masası yetişebiliyormuş. Oo, yetiştim.
Gelin gelin bir de tuvalete bakın.
Tuvalete. Hadi gel.
Şimdi gelin. Başım. Kokuyor güç. Askıyor güç. Arkadaşlar.
Bu arada hiç kusura bakmayın dokunun.
Bakın. Hadi duş alalım.
Atma! Atma!
Ay arkadaşlar başım döndü.
Hadi yukarı çıkalım. Dikkatli olun.
Anne beynimizi, beynimizi çok kötü kandırıyor. Ah, yatak. Oo, mindere bakın.
Hadi yukarı çıkalım, bir de yukarı çıkalım Bulut.
Ama yukarısı.
Bir de kapı, kapıya yığılıyorum.
Hadi. Bulut, Bulut sence bu karakterler ne?
Video çekiyorum da. Bu eşek, bu bebek, eşek bebek, bu da koca şirin, bu da bebek şirin, bu da elmadan bir ev, bu da kedi, bu da Şirek Prenses.
Shrek Prenses.
Evet. Merhaba. Tık tık tık. Sünger Bob. Denize mi gittin gene? Tamam, biz seni rahatsız etmeyelim. Anne. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Videomuzu be beğendiyseniz eğer like atın ve birim, bildir, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de yorum atmayı unutmayın. Bay bay.